O değirmen. Kaldırma, kaldırma, kaldırma.
Ne o? Almina oraya koya. Ben kızı bakım sizden istemez.
Elle.
Kapağı.
Çekiyorum sana seni Mehmet. <laughs> Çok akıllısın sen var ya, harikasın.
Rivayet.
Elleme, elleme, hiç elleme onu, hiç elleme onu. Burası Buta Bakü denen yaklaşık şehir merkezinin içinde aslında. Tam merkeze beş on kilometre, on kilometre falan. Çok leziz, keyifli, inanılmaz bir güzel restoran. Ne ararsanız var: çay, kahve, yemek, müzik, canlı müzik var. Keyifle gelebileceğiniz ortalamanın üstünde bir yer tabii ki. Çok el hiç elleme. Ekol yapalım. Hiç ellemeyin, hiç ellemeyin. Gecesi farklı, gündüzü farklı. Öyle bir alan. Buta Bakü.
Abi sen karardan düşür ha.
Almış kızım. Aşkım. Sen nereye gelmişsin? Ne yapıyorsun burada? Ha? Sen ziyarete mi gelmişsin Bakü'ye? Hadi kızım. Hem aşkım.
Ay mama.
Hayat paylaşmaktır. Buta Bakü.